Captain Cromwell, we have detected Kissaki military ships on the system's border. As yet, we have been unable to identify them. But based on weight and energy patterns, it is likely to be the fleet detected near Mars three months ago. Based on our analysis of their trajectory, their target is the Sunflower. The fleet will reach the asteroid field in two days. I've had no choice but to declare red alert. Civilian ships have been evacuated, and the minefield has been activated to stop intruders. I'm putting our guard fleet, the light corvettes Madeline and Lightning, under your command. Time is of the essence, Captain.
Evet gençler, tekrardan merhaba. beşinci bölümdeyiz ve bizi yeni bir ekran karşıladı. Bu ekranda e, anlayacağınız üzere bir filo yönetim kısmı var. Oyunun bu aşamasında bize filoyla nasıl savaşacağımızı öğretecek. Aslında öğretecek demeyelim de bunu biz deneyimleyerek bulacağız. Şimdi önceki bölümde ele geçirdiğimiz Angel Wing var ve zaten düşman bunu tekrar ele geçirmeye çalışıyor. Biz ise korumayı deneyeceğiz. Angel Wing'i Kaptan Rudolf Weltmann yönetiyormuş. Deniz Yarbayı. Her gemiyi bir kaptan yönetiyor gençler. Bazen amiral, bazen ise işte yüzbaşı falan olabiliyor bizim karakterimiz gibi. Burada asıl önemli olan tabii ki Angel Wing'in kimin yönettiği falan değil ya da karakterlerin özgeçmişleri değil. Örneğin e, Alman kökenli bu profesör e, Rudolf Weltmann'dan bahsediyor. Onunla ilgili bazı bilgiler varmış. Örneğin kuantum fiziğindeki başarılarından dolayı yirmi beş yaşında Nobel Fizik Ödülünü aldı diyor ve diğer detaylar. Asıl önemli olan yapılandırma kısmı. Yapılandırma kısmında gemilerinizi görev öncesi hazırlayabiliyorsunuz. Sağ tarafta gemide yüklü olan modüller, sol tarafta ise e, mevcut liste var. Bu listeden sağ tarafa atama yapıp gemiyi hazırlayabiliyorsunuz. E, şimdi bunlara çok detaylıca girmeyeceğim ama üzerine tıkladığınız zaman yukarıda e, teknik özellikler, aşağıda ise işte parlak beyaz renkle vurgulandığı zaman takılı olan, daha doğrusu takılabilecek slotlar görünüyor. Burada sadece enerji hücresi takıp geçeceğiz. Çünkü başka bir şey takamıyoruz. Elimizdeki modüllerin zaten mevcut olanları gemilerde bulunuyor. Daha iyilerine şu aşamada sahip değiliz. Diğerine geçiyorum. Yine bir enerji hücresi takıyorum ve filoya geçip filodan bir fighter ekibi ekliyorum gençler. Her fighter ekibi üç gemiden oluşuyor ve her ana gemiye fighterlar ekleyebiliyorsunuz. Bunları drone gibi düşünün ama drone değil. Onları yöneten N P C'ler var. Peki bunu da onayladım. Bu şekilde hazırlıklar yapabiliyoruz. Buna fighter ekledik mi? Evet, buna da fighter ekledik, ekledik. Fighterlarımız hazır. Enerji hücrelerimiz, çift enerji hücresi istiyoruz her gemi için. Peki, o zaman geri dönüyorum ve kombata başlamak için ilerleyelim. Bakalım bizi neler bekleyecek.
Arming minefield now. Angel Wing, return to the base.
Sir, an enemy hacker has hijacked the minefield. He's armed all of the mines and made them hostile to us. We're locked in.
Captain Cromwell, stop those Kissaki ships. I'll support you with the station's weapon platforms.
Francis DeLorean currently is on the base as my guest. I'd like to have Francis take command of the Madeline. I need someone who can keep their cool when the missiles start flying.
If you insist.
Evet, oyunu henüz daha bize vermedi. Birazdan oyunu bize devredecek.
Bad news, sir.
Güzel, artık kontrol bizde.
The hacker has jammed the platform. Maybe if I...
Hemen kontrol tuşunu basılı tutarak gemileri seçiyorum.
All right, the auxiliary terminal is still operative. We still have time for one shot before he takes control of that, too.
Şunun önceliğini de, evet, öncelik yapalım.
So do it! Target the Ming!
Büyük silahları seçip
Aye, aye, sir. Missiles away.
ateş etmeye başlıyorum gençler. Bu arada şöyle bir şey yapabilirsiniz. C T R L bire bastığınız zaman gemileri gruplayabiliyorsunuz ve gruplamak gerçekten iyi olabiliyor.
Warning, we are under attack in position.
Understood.
Evet.
Bang! Got him! The system collapsed like one of Mama's currant cakes.
Güzel.
We've got squat, except the automatic anti-aircraft guns and the fighters.
Büyük silahları kullanmaya devam edeceğim çünkü henüz daha çok yaklaşmadan onları büyük silahlarla durdurmayı deneyeceğiz.
Captain Cromwell, our fate is in your hands. Sir, the Ming left the formation and is heading towards the Sunflower.
Bir roket daha gidiyor.
Evet, isabet etmedi. Tamam. Artık ım, artık saldırıya geçeceğiz gençler. Çünkü yeterince yaklaştılar. Bu aşamadan sonra yapabileceğim tek şey onlara hasar vermek için çatışmak. Yani filoyu bu şekilde yöneteceğiz. Ee, yukarıda üç tane gemi var. Ben büyük olanını en son bırakmayı düşünüyorum. Çünkü küçük gemileri indirmek daha kolay. Buradan da e, silahlara boost veriyorum ki daha güçlü bir şekilde ateş edebilelim. Füzeleri de evet diyelim. Gerekirse füze de kullansın.
Warning, we are under attack.
Fighter'ları da
Warning, incoming enemy fighters.
düşman fighter'larına gönderiyorum. Gayet iyi bir şekilde ilerliyoruz. Birazdan düşman gemisi etkisiz hale gelecek ve diğerine geçeceğim.
Warning, weapon disabled. Target ship is being evacuated.
Evet, gitti gençler çünkü rengi sönükleşti. Artık diğer gemiye saldırıyorum. Bununla zaman harcamama gerek yok çünkü etkisiz hale geldi.
Enemy squadron destroyed.
Tamamen patlatmama bile gerek yok. Hızlıca ikinci hedefe odaklanıp onu da aradan çıkarmayı deneyeceğim. Evet, fighterlarımı da alıp ikinci hedefe yönlendiriyorum. Sahip olduğumuz her şeyle ateş edeceğiz.
Warning, our squadrons are under attack. Target ship is being evacuated.
Evet, şimdi hepsini ana gemiye doğru yönlendiriyorum. Çünkü diğer hedefi de indirdik. Artık bence ana geminin
Enemy commando destroyed.
önce şeylerine saldıralım. F altı idi, evet. Grup bir F altı ile ana geminin enerji hücresine saldırsın.
Target device disabled.
Arkasından diğer enerji hücresine saldıracak. Bu arada Angel Wing'i yönetemiyorsunuz. Yani Angel Wing şu an sadece hayatta kalmaya çalışıyor. Bunu e, kontrol edemezsiniz. Yani kontrol edemezsiniz derken bununla savaşamazsınız gençler. Ve gerçekten çok şık bir tasarımı var.
Target device disabled.
Evet. Angel Wing ve içinde bulunan sistem, sistem diyeceğim. Gerçekten çok önemli. Oyunun ana hikayesini bu oluşturuyor. Ee, tamam, şimdi destek jeneratörüne saldıralım.
Understood.
Mürettebatımı kontrol ediyorum. Fighterlarımda herhangi bir sorun yok. Her şey olması gerektiği gibi tıkırında ilerliyor. Ee, ardından silah jeneratörüne saldıracağız.
Warning, we are under attack.
Silahlarını da etkisiz hale getirmemiz lazım.
Target device disabled.
Evet, silahlarını da etkisiz hale getirmemiz lazım. Çünkü filomuza hasar verebilir. Gemi kaybedebiliriz. Gemi kaybetmemek için bir şeyler yapmayı deneyeceğiz. Güzel. Oldukça iyi gidiyoruz. Şu an silah jeneratörlerine yüklendik. Angel Wing'in silahları yok ama yine de silahlarına boost verelim. Belki ateş etmek ister. <laughs>
Target device disabled.
Güzel. Silah jeneratörü de gidiyor. Şöyle bir şey yapmayı deneyeceğim. Ee, işe yarar mı bilmiyorum ama şunu
Aye, aye, sir.
gönderip düşman ekibine indirmeyi düşünüyorum. Yani komando birliğini düşman gemisine indirmeyi düşünüyorum. Bakalım ne olacak?
Commandos dispatched.
Ben de merak ediyorum. İlginç bir tasarımı var.
Evet.
Our commandos have reached the target.
Silah jeneratörlerinden sonra sensörlerini, hayır sensörlerini değil, A C M modülünü hmm, emin değilim ama
Understood.
tüm fighter'ları şunun başına salalım. Silahlardan sonra bence makinelere odaklanalım gençler. Yani silah jeneratöründen sonra makinelere odaklanalım. Artık bize ateş edemeyecek. Silah jeneratörü de gitti. Şimdi hızlıca makineler. Motorları da indirirsek kaçacak yeri kalmayacağı için etkisiz hale gelecek.
Target device disabled.
Yedek makinelere de, evet, yedek makinelere de saldırıyoruz. Yedek motorlara. Dönemi için inanılmaz keyifli ve güzel bir oyun.
Enemy ship disabled. Target device disabled.
Oraya bir komando birliği indireceğim.
Commandos dispatched.
Ne olacağını merak ediyorum. Ele geçirebilir miyiz bilmiyorum. Belki bir ihtimal. Yani bölüm bitmeden komando birimi oraya inerse belki gemiyi ele geçirme şansımız olabilir. Sanırım bölüm bitti. Evet. Beşinci bölümü bu şekilde bitirmeyi başardık. Herhangi bir kaybımız yok. Sadece çevredeki e, silah platformları gitti. Kullandığımız mühimmatı görüyoruz. Düşman kayıplarını görüyoruz. İki kayıp var. Fighter'lar, komando ekibi falan filan. Ve diğer şeyler. Peki gençler, izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki bölüm devam edeceğiz. Şuna bir bakalım. Artık bir madalyamız var. on dört Mayıs iki bin yüz on ikide Jüpiter sektöründe Ayçiçeği istasyonu yakınlarında Kissaki şirketine karşı güvenlik faaliyetlerindeki örnek başarısı için Ayçiçeği istasyonunu savunan güvenlik gücünün komutanı olarak Kaptan Cromwell gemilerini cesurca savaşa götürdü diyor. Falan filan. Peki bir sonraki bölüm kaldığımız yerden devam ederiz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.